İhalesi Ankara Büyükşehir Belediyesi Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığı tarafından yapılan mevcut taşınmaz bilgi sistemi güncelleme hizmet alımı işine hoş geldiniz. İhalemiz 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 19. maddesine göre açık ihale yapılacaktır. Başlatalım ihaleyi. İhalemizin yaklaşık maliyeti 4.783.333 lira 33 kuruş. Başlatalım. İhale dokümanı iki firma tarafından indirilmiş olup bir tane firma teklif vermiştir. Teklif veren firma adı Netget Yazılım Anonim Şirketi. Firmanın teklifi 4.300.000 Türk Lirası. Ne kadar geçti?
129 bin.
Tamam. 143 olması lazım.
3-4-2026'da geçerli tarih var.
Doğru mu?
Şey 143 bin olması lazım. %3'ünü istemiş.
Verdiği teklifin 4.300.000'in %3'ü.
Daha bakalım.
Yaklaşığın değil.
Neymiş? 143. Niye şey yapmıyor? 4 milyon 300 sandık.
4300 bende 119 çıkıyor ya, doğru.
Yani 4 milyon 300.
Doğru mu?
Belki yaptım.
Tamam.
100 civarında.
Tamam. İhalenin geçici teminatı uygun. İhale komisyonu detaylı incelemeyi yaptıktan sonra istekli firmaya ihale sonucunu e-kapı üzerinden bildirecektir. Katılım için teşekkür ederiz.